Sayın seyirciler, Anayasa Mahkemesi'ne başvurarak altı bin üç yüz altmış sayılı kanunda iptal kararı aldıran Cumhuriyet Halk Partisi, tüm Türkiye'deki belediyeleri geçmişe dönük olarak vatandaşlardan yol harcamalarına katılma payını almak zorunda bıraktı. Vatandaştan toplanan emlak vergisi, çöp vergisinin yanı sıra yola katkı payı vergisi de yolda. Bu kararı Pendik Belediye Başkanı Doktor Kenan Şahin'le konuşacağız. Sayın Şahin, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Geçmişe dönük yola katkı payı vatandaşa gerçekten yeni bir yük getirecek mi bu kararla beraber?
Elbette aslında bu e, belediye gelirleri kanunu eskiden beri var olan e, bir husustu ve çok tartışmalara yol açan bir hadiseydi. Çünkü yaptığımız bütün hizmetleri e, biz vatandaştan topladığımız emlak vergileriyle ya da merkezi hükümette toplanan e, vergilerden alınan paylarla yapıyoruz. Belediyelerin gelir kaynaklarının ana kalemini zaten vergiler oluşturuyor. E, belediyelerin asli işleri de zaten yollar ve altyapı hizmetleri. Şimdi ana kaleminiz bir konunun kaynağı vergi. Ana işinizi de daha sonra sizin vergilerinizde yaptığım işi tamamlayınca bunun için de sizden katılım payı adı altında yeni bir vergi istiyorum deyince uygulamada çok ciddi problemler yaşandı. Ee, ve tabii bu paraları hemen hemen belediyelerin çoğu hiç tahsil edemedi. Tahsil edilemeyince de hukuken şöyle bir durum oluyor. İlgili müdürünüz, ilgili başkan yardımcınız ve belediye başkanına zimmet çıkıyor. Yani ya bunu ya bu parayı vatandaştan tahsil edeceksiniz ya da siz ödeyeceksiniz.
Vatandaştan tahsil edeceksiniz ya da siz ödeyeceksiniz.
Tabii ödenebilir mi? E, Pendik Belediyesi için bu rakam yüz beş milyon liraydı. Eski hesapla yüz beş trilyon. Yani buna ne bizim başkan yardımcısının, ne müdürün, ne başkanın parası yetmez. Ve nitekim uzunca bir süre belediyeler bu konuda Ankara'da bu düzenlemenin yapılması için beklediler. Ve son olarak da işte altı bin üç yüz altmış sayılı kanunun içerisinde bununla ilgili düzenleme geçti. Düzenlemede iki esas vardı. İkisi de çok doğru şeylerdi. Ve bunu da hem AK Partili hem C H P'li belediyelerin de istediği bir hadiseydi. Bir, geçmişe yönelik tahsil edilmemiş, tahakkuk ettirilmemiş olanların meclis kararıyla e, terk edilmesi, terkin edilmesi yetkisi ve aynı zamanda bundan sonra da bazı belediyeler bu paraları tahsil etmesi gerekiyor. Gerçekten ekonomik olarak zor durumda olan belediyelerimiz var. Bu paralara ihtiyaçları var. Şehir halkı da bunda e, destek veriyor. Ama bazı belediyelerin ekonomik durumları iyi. Bunu daha iyi yönetebiliyorlar ve buna ihtiyacı yok. Ve nitekim kanunda iki madde halinde çıktı. Yani birçok maddeleri vardı ama iki maddede de bu düzenlendi. Bir, geçmişe yönelik terkin edilebilme yetkisinin meclis kararıyla belediyeye verildi. İki, bundan sonraki kısmında da belediye bu konuda serbest bırakıldı. İsterse tahsil edebilsin çünkü eski kanun çok netti. Alınır diyordu. Bu düzeltildi. Alınabilir e, şekline dönüştürüldü. Böyle olunca da isteyen belediye gerek duyuyorsa bu parayı vatandaştan katkı payı olarak alabiliyor. E, ama istemiyorsa, ihtiyaç duymuyorsa almıyordu ki doğrusu da budur.
Çünkü neticede yine...
Peki C H P'nin itirazı neye ve neden oldu sizce?
Şimdi açıkçası en çok da buna e, e, şaşırıyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin parti programına ya da seçim beyannamesine bakarsanız tamamen yerelleşmeden yana ve yerel idarelerin e, bu konuda gelirlerini, kaynaklarını oluşturabilmesi konusunda da son derece pozitif hükümler var, pozitif yaklaşımlar var. Uygulamada C H P'li belediyeler ya da milletvekilleriyle konuştuğum zaman aynı yaklaşımları çok net ifade ediyorlar. Ama maalesef tam tersi bir sonuçla karşılaşıyoruz. Tabii Anayasa Mahkemesi'ne Cumhuriyet Halk Partisi kanunun bütünüyle ilgili itirazlarda bulundu. Anayasa Mahkemesi ise kanunun bütünüyle ilgili itirazları reddetti, bir hükmü kabul etti. Dedi ki belediyeler bundan sonrakine yönelik olarak isterlerse bu, e, bu şeyi alınabilir hükmünü getirdi. Ama geçmişe yönelik maddeyi iptal etti. Yani geçmişte tahakkuk etmiş ya da yapılan harcamaların bedelini almak zorundasınız. Tabii bu ciddi bir karmaşaya yol açtı. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin kararları geriye dönük işlemez diye bir genel hukuk, hüküm var. Ama biz meclis kararlarını almışız ve Anayasa Mahkemesi bir tek bunu iptal etmiş. Bu bir başka bir şey. Tabii biz bu işlemleri ne zaman yaptık? Kasım ayında, Aralık ayında kanun çıkar çıkmaz. Çünkü aksi durumda zimmet çıkacaktı.
Evet.
Ama şimdi bir de geçmişte devam eden, yani şu anda dokuzuncu aya geldik. dokuz aylık yaptığımız harcamalar var. Pendik Belediyesi için bu yaklaşık yetmiş seksen milyon liralık rakam. Oldukça yatırım yapan bir belediyesi.
İki dakikalık süremiz var. Ne yapacaksınız peki şimdi?
Şimdi tabii oldukça ciddi bir karmaşa oldu. Yeni bir burs durumu bu. Geçmişte de belediyeler çok ciddi şekilde burslar verebiliyorlardı. Gene bir kanun, bir C H P'nin itirazıyla aslında C H P'liler de bunu istemezken belediyeler burs veremez hale geldi.
Yine C H P'nin itirazıyla
Şimdi ciddi bir kaos ve ciddi bir karmaşa. Tabii Sayıştay'ın bu konuyla ilgili kanaati önemli. Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeli kararı önemli ama belki bir düzenleme, hukuki düzenleme olacak. Yoksa biz vatandaşla yine karşı karşıya gelmek durumunda kalacağız. Bu paraları ne C H P'li ne AK Partili hiçbir belediye tahsil etmek istemezken ya tahsil etmek ya da tahsil etmeyen kamu görevlileri için ciddi rakamlarla zimmet gibi durum.
bazı belediyelere de keyfi bir uygulama hakkı da doğmuş olabiliyor mu bu yasayla?
Ya şimdi şöyle, keyfi dediğimiz şu, bu sizin kanaatinize göre keyfi olur.
Başta dediğiniz gibi ihtiyacı olan belediyeler daha çok.
Yani şimdi bu sonuçta seçilmiş insanlar meclis kararıyla oluyor. Yani şehrin meclisinden, şehrin seçilmiş başkanından daha iyi bir kanaat beyan etme gibi bir durum merkez idarede de olmamalı, bizde de olmamalı. O şehrin kendi dinamikleriyle karar verilmesi elbette bir başka taraftan karar verilmesinden çok daha doğru ve sağlıklı olacaktır. Herkes bunu savunuyor ama uygulama pratiğinde gelince işimiz kolay değil açıkçası.
Karmaşık ve zor bir süreç sizi bekliyor.
Karmaşık ve zor bir süreç bizi bekliyor. Kanun tabii Anayasa Mahkemesi yeni iptal etti. Gerekçeli kararı göreceğiz. Bu konudaki tabii hukuki bir süreç, hukuki durumla ilgili bir mütalada bulunmak istemiyorum ama Ee, Anayasa Mahkemesi'ne Cumhuriyet Halk Partisi itiraz ederken bir kez daha düşünmesi gerekiyor. Her boyutuyla, her boyutuyla itiraz edince, kendi istemedikleri bir iptalle karşı karşıya kalınca açıkçası ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunu savunacağını zannetmiyorum.
Son cümleniz olsun lütfen. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar kolaylıklar diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.